Bugün sizlerle Volkswagen.
Volkswagen.
Evet, araç tarcanlardan geldi. Her yerini parmaklamışlar.
Aynen.
Ne diyorsun bu konu hakkında?
Vallahi herkes işini yapıyor. Herkese saygı duyuyorum.
Evet. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle iki bin on üç model Golf yedi aracımızla beraberiz. Aracımız Highline cam tavan paket zaten. Mehmet'i yağ bakım videosundan tanıyorsunuz zaten. Tanıyanlarınız vardır. Bugün sizlerle bu aracın tanıtımını yapmaya çalışacağız. Araç zaten e, yaklaşık üç yıldır oldu değil mi Mehmet?
Evet.
Evet.
Evet. <laughs> üç.
<laughs> üç yıldır Mehmet de e, keyifle de kullanıyor. Şu anda da yaklaşık yüz yirmi beş yüz yirmi dört bin civarlarında. Aracımız bir altı dizel. E, manuel modeli. D S G değil maalesef. Maalesef D S G değil. O zamanlar D S G'nin kötü şöhretinin kurbanı olarak <laughs> aynen kötü şöhret kurbanı olarak manuel aldık biz bu aracı.
Evet, o zamanlar parça sıkıntı vardı. Evet.
Ama şu an artık dışarılarda da tamiri yapılabiliyor. Ee, o yüzden D S G yine kullanılabilir ve kullanıyoruz da.
Fortu'yu bekleyeyim mi?
Ya ne işin var Porsche'yla bilmem ne.
Benle oynayın çünkü.
<laughs> Aa, soldan geliyor.
Sinirlendirdi bunu. <laughs> Ama geçemiyor.
Ama sen de geçemeyeceksin. Arkadaşlar, aracın iç görünüşü bu şekilde. Gördüğünüz gibi manuel vitesli. Highline paket olduğu için dijital klima, hız sabitleyici, ee, otomatik far sensörü, işte yağmur sensörü, kendinden kararan ayna, hepsi mevcut. Aracın zaten gördüğünüz gibi bu görünüşü gayet hoş. iki bin on üç model olmasına rağmen hiçbir deformasyon yok. Direksiyon deri kaplı. Burada kilitli bir torpido gözü var aracın. İçi de tekrar kadife kaplı. Burada C D çalar yeri mevcut. Tavandaki ışık bölümü de zaten siyah kaplı. İşte gördüğünüz gibi tavan cam burada Leonlardan farklı olarak bu şekilde açılıyor. Evet arkadaşlar, iki bin on üç Golf ile beraberiz. Arkadaşlar aracımız bir altı dizel Highline donanıma sahip araç. Artı opsiyonlu olarak gördüğünüz gibi cam tavan ekletilmiş.
Araçta gördüğünüz gibi e, bizonon farlar mevcut. Bu farlar sağa sola dönüşlerde harekete duyarlı. Şu bölümden viraj aydınlatmaları yanıyor. Ee, ön park sensörü, arka park sensörü hepsi mevcut. iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi Highline jantı var aracın üzerinde. Kendi orijinal fabrika çıkışlı. Araç Highline fakat iki bin on üç yılında Volkswagen bütün Highline'lara e, L E D stopları eklemediği için bunda Comfort Line'lar ile aynı stoplar mevcut. Sadece e, aracın stopları eksik. Diğer türlü full donanımından hiçbir eksiği yok. Aracın şöyle çizgilerinden falan bahsedelim. Zaten bu araç C segmentindeki, C hatchback segmentindeki referans araç. Bütün araçlar genellikle Golf'le kıyaslanır ve segmentin kriterlerini belirler. Bu tartışılmasız böyledir açıkçası. Herkes Golf'le karşılaştırır. Golf kadar iyi viraja giriyor mu, Golf kadar gidiyor mu diye. E, ülkemizde de Golf sevilen bir araç. Sevildiği kadar da değer gördüğünü düşünüyorum. Genelde Volkswagen sahipleri araçlarını çok fazlasıyla sever. Aracın şöyle arka tarafını göstereyim. Araç gördüğünüz gibi çift renk içi. Krem renkli döşeme mevcut. Buraları deri kaplı. Arka kapıda bulunan gözler de kadife kaplı. İç kumaşları zaten alkantara. Burada kol dayaması mevcut. Bunu da göstereyim size. Buradan arka bagaj bölümüne erişim mevcut. Arkadaki yolcular için de e, havalandırmalar mevcut. Burada küçük ceplerimiz falan var. Arka aydınlatmalar da hepsi L E D. Arkadan görünüşü de bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada ortada iki tane bardaklığımız mevcut ve bu kapaklı bir bardaklık. Orta tarafta tekrar bir göz mevcut. Bu kol dayama zaten ayarlanabilir bir kol dayama. Bu şekilde kol, dirsek hizanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Araç söylediğim gibi beş ileri manuel. Burada start stop tuşu ve park sensörünün tuşları mevcut. Burada küçük bir göz var ve bayağı da bir derin bir göz var. Gördüğünüz gibi elim tamamen içine geçiyor. Dijital klima tuşları standart zaten V A G grubu. Büyük ee, multimedya ekranı mevcut. Cam açma tuşları burada.
Tekrar far grubunun tuşları. İşte hız sabitleyicileri. Burada ortadaki ekranın değişim için tuşlar var burada ve multimedya için tuşlar. Ekran zaten bildiğiniz Volkswagen'in ekranı. Bu arada torpidodaki malzeme kalitesi falan zaten üst düzey. Bunlara zaten diyecek bir şey yok. Üst taraftaki güneşlikte de makyaj aynası falan mevcut. Yalnız buradaki makyaj aynaları sadece sarı. Diğerlerinin hepsi beyaz led. Buradaki kapının üstü malzeme kalitesi falan da çok iyi. Deri kap. Bagajı da göstereyim ben.
Biraz dolu olabilir arkadaşlar.
Bagaj evet dolu. Ama gayet C sınıfı için
Evet.
kullanışlı bir bagaj diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi küçük bebek bisikleti falan her şey içinde mevcut. Bagaja on iki volt çakmaklık da var. Bunların hepsi gayet güzel, hoş. Buradan da tutma yeriyle rahatlıkla kapatabiliyorsunuz. Bunun altını da gösterelim. Biraz tanıdık bir kaput altı olacak ama gördüğünüz gibi Volkswagen olduğu için hemen piston mevcut burada. Seat'larda benim aracım Leon. Leon'da maalesef çıkartıp çubuğu takıyoruz falan. O şekilde ilerliyor. Motor görünümü zaten bilindik, tanıdık. Bütün V A G grubu araçlarda olan dört silindirli bir altı dizel. E, iki bin on üç yılında yüz beş beygirdi bu araçlar. yüz beş beygirlik motor mevcut. Arkadaşlar birlikte bir kısa sürüşe geçelim. Hem aracın sıfır yüzünü deneyelim. Hem de kısa bir viraj performansı nasıl, nelere cevap veriyor onu denemeye çalışalım. Lastiklerimiz pek iyi değil. Ee, o yüzden çok fazla zorlamayacağız. Ama en azından bir referans bize üç aşağı beş yukarı verecektir diye düşünüyorum.
Evet, buyurun Sadettin.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Kadran selamlamamız mevcut zaten araçta. Araç manuel olduğu için debriyaja basarak çalıştırıyoruz. Camlarımızı falan kapatalım. Zaten tek tuşla bütün camlar kapanıp açılabiliyor. Sunroofumuzu da kapatalım. Elektronik park freni, auto hold tuşu falan burada mevcut aracın. Kısa bir sürüş yapalım. Araç zaten beş ileri.
Arkadaşlar bu araç iki bin on üç yılında e, Volkswagen bir altı dizelleri yüz beş beygir olarak çıkartıyordu. Şu anda yüz on yüz on beş beygirlere kadar yükseldi. Daha öncesinde Octavia videosunda da bahsettiğim gibi e, yüz on beş beygir olanlar genelde AdBlue katkılı. Bunlar direkt mazot ile çalışan e, araçlar. E, o zamanki emisyon değerlerinden dolayı yüz beş beygir olarak çıkarmışlar. Fakat e, küçük yazılımlarla da bu aracı yüz on beş yüz yirmi beş beygirlere kadar yükseltebiliyorsunuz. Bu şekilde de herhangi bir problem yaşatmadan gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Biz yazılım yaptırma gereği duymadık. Çünkü e, dizel araçlarda, turbo dizel araçlarda yazılım yaptırdıktan sonra partikül filtresi tıkanmaları falan yaşanabiliyor. Bundan dolayı e, bir kez Ford Focus aracımızda partikül filtresinden bayağı bir çektik. Hatta Mehmet de bu konuya birebir hakim.
Evet.
<laughs> O yüzden e, yazılımdan hani çok zorunda kalmadıktan sonra aracın zaten gidişi bize yetiyor. Çok fazla girmek istemiyoruz. Buradaki virajlar güzel. Biraz zorlayalım. Bakalım viraj performansından da bahsetmiş olalım arkadaşlar. Lastikler pek iyi olmadığı için biraz kayma yapacaktır. Gördüğünüz gibi arkadan tatlı tatlı geliyor. Ama önden açma yapmıyor. Lastikler bitik olsa dahi araç önden açma yapmıyor. O da gayet iyi. Bu viraj biraz daha sert. Hatta biraz kaydıralım. Lastiklerin eski olmasından dolayı ufak önü de çekiyor. Ama bu benim kaydırma isteğimden dolayı, yoksa e, gördüğünüz gibi gerideki virajda araç sadece arkadan açma yaptı. Önden bir bırakma belirtisi göstermedi. Zaten Volkswagen e, yol tutuşu bakımından sorunsuz, herhangi bir şekilde çok büyük kaymalar falan yapmıyor. Aracın yüz beş beygir ama aracın çekişinde falan herhangi bir problem yok. Gayet canlı gördüğünüz gibi. İstediğiniz anda yüz kırk yüz elli hızlara çıkabiliyorsunuz. Biraz dışarıda rüzgar var. Ara ara rüzgar sesi geliyor. O da gayet normal.
Arkadaşlar ee, benim aracım da Leon. Bilenler biliyor. Volkswagen olmasındaki fark şu: araç daha yalıtımı kuvvetli. Yani motor sesi daha az geliyor. Dışarıdan çukur sesleri, tümsek sesleri falan bunlar daha az geliyor. Bariz fark var. Yani Volkswagen Golf ile Seat Leon arasında fiyat farkı var. Ya bu fiyat farkı, motor aynı, şanzıman aynı, her şey aynı. Malzeme kalitesi de üç aşağı üç yukarı benzer. Ama yalıtım, yalıtımda biraz bariz fark var. Bindiğinizde içerideki e, aracın içine alınan motor sesi bile o yalıtımı azlığını fark ettiriyor Seat Leon cephesinde. Ama Golf daha sessiz. Daha bir tok havası var. Biraz daha e, daha ciddiyeti seven kesim için şu ön torpidonun çizgileri olsun, kesimleri olsun ciddi takılan insanlara hitap ediyor diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun Mehmet bu konuda?
Evet, yorumlarına katılıyorum. Olabilir.
Araç üç yıldır zaten arkadaşım da ee, bu zamana kadar çok büyük problemler yaşamadı.
İzmir.
Yani bildiğin kronik rahatsızlıkları falan varsa onlardan bahsedebilirsin.
Tabii genel olarak kronik sıkıntıları tabii ki var. Bardaklık kısmı.
Evet, buradaki şey yamuluyor şu.
Full tabii.
Evet.
Evet. Ses, sunroof eee, arka tarafı açık olduğu zaman bir ıslık sesi geliyor.
Hmm.
Onun dışında depo full olduğu zaman lık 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 ses geliyor. Lıkır lıkır tarzında bir ses geliyor.
He, anladım. Evet. Hı hı.
Onun dışında özellikle ön takımlarda eee, setlerden geçerken bir ses geliyor.
Gıcır gıcır diye değil mi?
Evet, onu işte biz V D kırk sıkarak e, kışlık lastikleri takarken, yazlık lastiklere geçerken V D kırk sıktırıyoruz.
O benim Leon'da da var ama. Evet.
Öyle bir önlem aldık.
Hı hı.
Normalde buna beyaz gres sıkıyorlarmış, işlemi yapıyorlarmış.
Evet.
Öyle bir işlem yapıyorlarmış. Ben öyle bir işlem yaptırmadım.
Hı hı.
Yani bu e, farklı arkadaşlarımız gidip direkt ön takım yaptırabiliyorlar.
Evet.
Yani biz öyle bir işlem yaptırmadık. E, V D kırkla işi çözüyoruz. Tabii afaki bir şekilde sağa sola çekme vesaire söz konusuysa tabii ki ön takıma giriyor araba.
Hı hı.
Onun dışında gayet memnun, mutluyum. Yani isteklerime karşılık verebilen bir araba.
Evet.
Ee, o zaman zaten sen de bahsettin. D S G şanzımanının parçası sıkıntı olduğu için biz o zaman D S G'yi tercih etmedik. Ee, dışarıda yaptırması çok büyük problemdi. Bir de yüksek maliyetler çıkıyordu.
Aynen.
Şimdi artık çok kolay. Malzemeyi her yerde bulabiliyoruz. O yüzden geçiş yapılabilir D S G'ye diye düşünüyorum.
D S G'de yüz on beş D S G'ler özellikle gerçekten ciddi manada çok hoş.
Evet, daha iyi çekiyor. Biz Mehmet'le e, benim aracıyla işte birkaç sefer e, rolling tarzı gazlamalar falan yaptık. E, yani yüz beş, benim araç da yüz on beş beygir. E, yüz beş ile yüz on beş arasında şanzıman da olduğu için, e, D S G de olduğu için çok fazla fark ediyor.
Fark efsane çeviriyor. D S G efsane çeviriyor.
Evet, yani o yüzden daha keyifli bir sürüş veriyor.
Maddi açıdan eskisi kadar korkutucu bir derecesi yok. Kenarda on bin liranız varsa.
Aynen, şu anda artık şu an artık tamiri yapılıyor yani.
Bir de şimdi gerçekçi olmak gerekirse, yani bu segmentte, bu çapta arabalara biniyorsanız zaten ekonomik düzeyiniz normalin bir tık üstünde olduğunu düşünüyorum. Çünkü ülkemizdeki şu an son durumlarda araba, yani fiyat, eee, piyasanın ne olduğunu zaten anlatmaya gerek yok.
<laughs> Aynen. Ya ister istemez yukarı çıkmış oluyor zaten. Ya bu araçlar ee, ilk çıktığı yıllarda sıfırını elli altmış bin T L'ye rahatlıkla alabiliyordun.
Tabii.
Bayiden sıfır fiyatlı iki bin on üç yılında yani elli bin altmış bin bandındaydı.
Evet.
Ama maalesef şu anda yüz kırk beş, yüz elli, yüz elli beş önü açık.
Evet, çok rahat bir şekilde görebiliyor.
Aracınız temizse yani inanılmaz fiyatlar yükseliyor.
Yani o konuda
Allah sonumuzu hayretsin.
yani o konuda Allah sonumuzu hayretsin ama araba açısından e, bence hak ediyor Volkswagen. Önceden çok tepkiliydim. Ford kullanıcısıydım.
Evet.
Ama şimdi Allah'ım yarabbim.
Evet.
Sadettin. <laughs> Korkutma beni. Ya önceden çok tepkiliydim.
Problem yok.
Ford kullanıcısıydım. iki bin on iki. E, ona da bir yaklaşık dört beş sene bindim. iki bin on iki Focus üç e, aracımız vardı.
Hı hı.
Gayet memnunduk ama Volkswagen e, zaten senin önerinle aldım.
Aynen, doğru.
Senin önerinle aldım aracı. Çalıştığını bile duymuyordum. Çünkü Ford'dan buna geçtiğim zaman bayağı bir ses yalıtım farkı vardı.
Evet, Ford'dan biraz daha şey.
Şimdi
Ama Ford'un yol tutuşu bunda yok.
ona geleceğim çünkü onu sen de biliyorsun ki dört tane bağımsız süspansiyonu var Ford'un.
Evet.
O e, daha farklı.
Çok fa- çok fark ediyor.
Daha farklı şekilde. Ya Volkswagen'in e, bence şöyle bir sıkıntı, sıkıntı demeyelim de sadece şöyle bir durum var. Ani virajlarda kendi manevra freni yapıyor. Ve bunlar e, bak falan yapıldığı zaman spor moduna çevrildiğinde bunlar da tabii, tabii esnetilebiliyor.
Hı hı. Biraz daha törpüleniyor.
Ama e, Ford'da sürekli sanki spor modunda yanlıyormuş veya drift tarzında tabii hakim.
Biraz daha araca hakimiyetinde bir problem yaratmıyor. Kaymana izin veriyor.
Tabii. Sanki tabii.
Direksiyon tepkisi daha da iyi.
O yüzden Ford bir tık daha önde. Ama son yaptığı S T'lerde bağımsız süspansiyonu kaldırdığını gördüm. Okudum daha doğrusu.
Evet, öyle diyaloglar var, doğru.
Şanzımanını falan Z F şanzıman olarak değiştirmiş. Ömür boyu e, yağ falan değiştirmeyecek diyorlardı. Yani şu anda da ülkenin e, piya- piyasada fiyatlar açısından yüksek rakamlar döndüğü için kimse de yanaşamıyor arabalara açıkçası.
Doğru.
O yüzden yollarda da ben pek görmüyorum. Normal şartlarda Ford'un yeni kasası hep piyasada olurdu. Şu an yok.
Evet.
Şu an nereye baksak Volkswagen, Passat.
Tamamen Volkswagen grubu. Ya Seat ya Skoda, işte Audi. Arkadaşlar kısa bir sıfır yüz de deneyelim. Hem de aracımız ne kadar hızlanıyor onu da görelim birlikte. Şuradan dönüşte yolumuz biraz daha müsait. Birlikte görmüş olalım.
Benzin
Evet arkadaşlar. Kısa bir sıfır yüz hızlanmasını deneyeceğiz. Bakalım kaça kadar çıkacak. Hem de sıfır yüz kaç saniyeye gelecek. seksen oldu. Ve yüz. Biraz da nereye kadar çıkabiliyor ona da bakalım. dört bin beş yüzlere doğru motor gücü zaten azalıyor. <clears throat> Bu da dizel motor olduğu için gayet normal. <clears throat> Şu an yüz yetmiş iki oldu. yüz seksen beş. Ve bırakalım. Gördüğünüz gibi performansında herhangi bir problem yok. Gayet canlı. Şurada bir de yüz elliden fren testi yapacağım. Gördüğünüz gibi yani lastiklerimiz eski olmasına rağmen gayet iyi bir duruş gerçekleştirdi. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz aşağıya yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bir de kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Çok sevinirim. Herkese iyi günler.